Bazı korkular görünmezdir ama seni içten içe kontrol eder. Peki senin korkun ne? Hadi fobilerin karanlık dünyasına birlikte inelim. Araknofobi, örümcek korkusu. Gözün bir köşeye takılır. Orada bir şey var. Siyah, tüylü, sessizce kıpırdıyor. Ve işte o anda içindeki alarm çalmaya başlar. Kalbin hızlanır, nefesin kesilir. Çünkü bu bir böcek değildir senin için. Bu bir tehdittir. Bu araknofobi, yani örümcek korkusu. Sadece fiziksel görünüşüyle değil, temsil ettiği tehlikeyle seni esir alır. Kimileri için bu sadece bir tiksinmedir. Ama senin için panik, dona kalmak, kontrolü kaybetmektir. Örümceğin hareketi yavaş olabilir ama etkisi ani olur. Geceleri yastığının altında olduğunu hayal edersin. Bir ağ gördüğünde dahi kaşınmaya başlarsın. Bu fobi doğanın en küçük ama en çok korkulan varlıklarından birine duyulan yoğun bir tepki. İronik olan şu, örümcekler çoğunlukla zararsızdır. Ama fobiye bu bilgi ulaşmaz. Zihin örümceği büyütür. Onu korkunun sembolüne dönüştürür. Ve her örümcek görünmeyen geçmiş korkularının yüzüdür aslında. Araknofobi sadece örümceğe değil, onun seni şaşırtmasına, ansızın çıkmasına, seni savunmasız yakalamasına karşı bir tepkidir. Ama bil ki bu korkuyu da çözebilirsin. Çünkü onu tanımak, ağı yırtmanın bir adımıdır. Her fobinin bir hikayesi vardır. Şimdi bir sonrakine geç. Çünkü gördüklerin daha başlangıç.